Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ne Olur Evet de şarkısının videosunu çekiyoruz. Beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ama Evangel kanalında yayınlanacak bu. Ama bilirsiniz. Yani öyle diyorum. Yani bulabilenler izlesin. Daha çok yani İngilizler izliyor. İngilizler falan filan yorum yapıyor ama yine de izlemenizi tavsiye ederim. Bugün sizlerle beraber Ne Olur Evet de şarkısının videosunu çekeceğiz. Eminim beğenirsiniz. Güzel olur yani. <laughs> <laughs> evet arkadaşlar başlıyorum. Bir dakika arkadaşlar bir durdurayım. Pardon arkadaşlar durdurdum. Evet arkadaşlar bir durdurayım. Evet arkadaşlar pardon durdurmuştum. Hemen videomuza başlayalım. Ama arkadaşlar iki dakika bekleyeceğim. Pardon. Uyum çok kötü mü? Düşüyor. Aynen gülümseme, gülümsememeye çalışıyor. Büyük düşüyor yoksa. Ah yeter konuştuğumuz. Hadi başlayalım biz. aşkım Minik kraliçem Seni çok seviyorum Ben de Benimle ah, Benimle Benimle evleniyorsun Ha ne diyorsun sen lan versem de adam değilim İnanamam ki hangi Yalancı mıyım ben sanki Ulan sen kahveden çıkmazsın Okey tabla bilmem öğrenirsem senle oynarım Yok aman dur orada kalsın Kumar da vardır şimdi sende Asla korkma benim çok da param yok da zaten Altı üstü derdim saadet Olmaz aşkım var birazcık ama Ellerinde uslanırım dam dam Yarın seni de istetirim anamla Git konuş babanla Anam başım belada deli misin sen oğlum Öldürürlerim de zaten özgürüm Ben hiçbir şeyden anlamam ki Çamaşır bulaşır kelim ayağıma dolaşır Korkma bebeğim elime her bir iş yakışır Hem dikiş takış da biliyorum Sana bir şey bırakmam Ay, Kuru fasulye pilavı yap sana kal. Bana bağırıp durma Çarparım ağzının ortasına. Yüzünden var. <laughs> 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 Affet bebeğim kendimi kaybettim birden bire. Benlik şiddet dilden gelir ama elden gelmez. Ha, tabii tabii o zaman isteklerimi sayıyorum. Yatlar, katlar, beatler, fitler, miklar, mikser. Lan şimdi bu kız bir de benden klip isterse. İsterim tabii ki sersem. O zaman çekelim dersem kabul eder misin? Söyle bana.